Ne derdin var senin kocam ha? Söyle bakayım bana. Ya ne bileyim dünden beri bir tuhafsın. Ezgi'yle mi ilgili? Ezgi'yle ilgili bir şey mi duydun? Bir yanlışını mı gördün? Ezgi'ye mi kızdın ha? Hadi söyle.
Ya Sevda Allah aşkına ya. Sen benim ne zaman çocuklarıma kızdığımı gördün ha? Allah'a şükürler olsun, Allah bize nasip etti böyle üç tane çocuk. Pürüpak bir şekilde. Yani biz giydirdik, beslettik onları. Yani bir hataları, doğruları varsa da herhalde yakılarına biz işledik yani.
Ama güzel de işledik be Orhan'ım. Daha çocuk yaştaydık biz evlendiğimizde. Ben on sekiz, sen on dokuz. Bir ocağımız vardı, bir de döşeğimiz vardı Ezgi doğduğunda. Ay bavulun içini böyle yatak yapmıştık, beşik yapmıştık. Nasıl güzel uyurdu. Ama omuz omuza verdik, çalıştık, didindik. Şimdi her şeyimiz var çok şükür.
Var. Var, şükürler olsun. Var tabii de. Sevda, ben bir baba olarak çocuklarıma yetebiliyor muyum? İşte ben orada şüpheye düşüyorum biraz.
Aa,
Güzel bir ev isterler. Güzel eşyalar isterler. Bak Ezgi koca kız oldu, böyle güzel kıyafetler falan ister. Yani her heves ettiği şeyleri alabilen zengin bir baba değilim ben. Benim elimden bu kadar geliyor.
daha ne yapacaksın? Yemedin, yedirdin, giymedin, giydirdin. Ya bazen onlara harçlık diye verdiğin para senin cebinde bile yok, ben biliyorum. Otobüse binmeyip, yürüyüp de o üç kuruşu biriktirip onlara çikolata, kıyafet aldığını biliyorum. Vallahi böyle deme, yıkarsın beni. Senin bir gülüşün var ya, bu evi saray yapar be onlara. O emeğinle kazandığın beş kuruşla aldığın bir dilim ekmek var ya, onlara böyle ziyafet gibi geliverir. Çiğ süt emmedik, çok şükür emdirmedik de. Onlar seninle her zaman gurur duyarlar. Senden razı olurlar. Kabuğundan çıkıp da kabuğunu beğenmez değil benim yavrularım. Çiğ süt emmiş değiller.
Ne olur affedin beni. Ben sizinle gurur duyuyorum. Ama herkes her şeyi öğrenecek. Ben bu yalana bir son vereceğim artık.